Hepinize merhaba arkadaşlar. The Town bölüm bir ile karşınızdayız. Arkadaş, bu oyunu sevebileceğinizi düşündüm. Hem bu oyunu ben oynuyordum da. E seversiniz, ben geliştim bunda. Ortada başlayalım ya. Ne olsun? Kod. Kod olsun. Kolayda açsam şimdi kolay daha şey. İyi gibi. Rahat rahat kurulabiliyorsunuz. Orada azıcık hiç zor. Ha, çok zor yani. Ee, ortada başlayayım ya. Orta daha iyidir. Ya da kolay kolay boşver. Kolay. En iyisi kolaydır arkadaşlar. Ve bakalım şehrimize. Vay. Çölle karışmış şey. Kar. Günleri niye görmüyoruz ya? on, bir, bir. Ya kaçta sayıyor bu? Daha bugün. Evet, daha birdeyiz. Evet. Daha kardeşim hoş bulduk. Ve hatta şu köşeye kuralım daha mantıklı. Konut istiyorlar, <laughs> endüstriyel istiyorlar. Evet. İlk önce konut. Nereye atalım biz konut? Bu konut sizin olsun. Bu konut senin. Evet. Ticarethane. Şu ticarethane senin. Şu ticarethane senin. Tamam. Ve tabi endüstri. Ha, yapamadım. Yol. Yol çekelim. Olmayacak. Nerede bitiyor? Nerede şey yapıyor? Yol.
Oğlum biz dört olduk lan. Hadi lan. Yaparız lan. Ya. Biz şunu kaldırmadık ya. Heh, yol. Hayattaki en mantıklı fikrim. Başka hiçbir şey diyemem. Upuzun yol lan. Oğlum ne ötüyor ya, ne yaşadık biz? Evet, şimdi biz bunu mahallelerle birleştirelim. Evet, şöyle bir atalım. Şöyle bir daha atalım. Heh, şöyle bir tane daha atalım. Evet. E, güneş paneli. Su su. Şuraya su at. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Artık şey daha yok. Mezarlık yok. Ee, şöyle bir hat çekersek. Hattı sona doğru yapar. Ya ver şu hattı şu tarafa. Hatta şöyle. Bak. Güneş paneli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, paramız bitecek. dokuz. dokuz tane güneş paneli attık. Para bol. Ee, yol olmaz. Ee, dur. Şimdi bunlar şey ister. Trafik mırafik oldu. E derken işte o iş.
Belki sağ şu köşeye kuralım. Şuraya tam. Tam şuraya. Doğanın içinden <laughs> geçiyoruz ya. Bak şöyle. Ha, ne güzel. Ama bak. Tamam. Ee, gel. Gel bakalım bölgelerin üstüne. Tamam. Evet. Ee, şöyle atalım. De. Şöyle. Evet, böyle bir kurulum. Ayrıyeten şu tarafa bir yol atalım. O tarafı da çiftçilik olacak. Bak hatta şöyle atalım. Bak. Oğlum biz şey mi atacağız ya? Evet, konuta gel. Ee, daha var. Evet ve hızlanalım. Ve dudu. Vergiler.
Kaç?
Konut desen yüzde sek, yüzde dokuz abi. <laughs>
Alo.
Yüzde dokuz.
Ne yapalım? Dobra da ekmek yedik.
Yüzde dokuz buçuk.
Babam bir tane ekmek var, üç tane simit.
Abi zarardayım ya.
Simit alma.
Heh. Heh, düzelttik.
Ekmek al.
Evet, düzelttik şimdi.
Ne alsın baban? Ne, bir şeycik.
Bir şey çık.
Hadi al ona madem bir paket. E,
Ve arkadaşlar e, bakalım heykel tamam.
he?
Heykel.
He?
Ve dur, atlayalım da. Evet. Sen açıldı, kaldırım açıldı. Kilise. Bekleyin. Evet. Ya ne oldu bize lan? Çok kötü başladım bu tur. Tamam bekle, su yetiştiririm. Bekleyin. Oo, para gelmiyor oğlum, para. Para yok. Uf, konutları arttırmak lazım. Eh. Evet, çözdüm buranın işini. Çiftliklerimiz de var. Ee, dur. Biz bir e, boru yapalım. Su tesisatını. Bak şöyle yüksek gönderelim hatta. Ee, Danimarka'dan konut yaparım o tarafa. Daha biz konut yapacağız da. Diyene kadar daha kendileri yeni fark ediyorlar. Tamam. Ev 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 derken bekle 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 bekle. İtfaiye.
Evet abi, şimdi şu tarafa açacağım. Beklesin Allah şimdilik. Durun. Ah. Şöyle atayım o zaman bunu da. Eh, tam oydu. Tam oydu. Evet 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 oldu oldu. Şimdi de sağlık ocağı yapabilirsek tabii, daha yok. Dur. Ah be, param olsaydı. Modern hastane. Hı? Oo, iyi alıyormuş ha. Şimdi ufak bir yer olarak kalalım. Ya oyun çok aşırı sarıyor ya. İtfaiye departmanım var. Yok, bunlar da hiçbir atmıyor. Ha, en trafik olan yol. Yola gel. Yol de dekorasyonu. Ee, evet.
Deme ya.
Bir de şurada olsun. Niye yok ha? E, oldu. Evet. Şimdi servislerden sağlık ocağı yaptıktan sonra şuraya da şuraya bir iki tane sağlık ocağı atarız yani. Burası büyük ya. dört seksen oldu ya. Heh.
Tam burası iyi olur. Evet. Ee, şimdi para biriktirebiliriz şey için. Evler için. Hala liman kenti olduğumuzdan buraya liman koyup full liman yapacağız. Tabi onun için çok gelişmek lazım. Ve şimdi neredeyse düzenimiz bozulacak. Ve hatta direkt şuraya atalım ya. Şunun önüne. Evet. Dur hatta ben şimdi atayım onu. Konut. Tamam. Eh. Millet taşınmaya başladı. Evet. Oo. Yani bir zahmet yani susuz bina vardı. Su. Biz daha bu tarafa ev yaparız ya. Suyumuz var. Su var, biz bu tarafa şey yaparız. Ev yaparız. Türbün yapmayacağım. Ee, ne yapalım? Ee, evet abi park yap. Eh. Evet abi küçük park. Al. Yapalım ya, boş ver. Şöyle atalım. Ardından şöyle. Ardından şöyle. Para geldiği zaman bir tane de şöyle atarız. Eh. Azıcık orta gelin nüfus gelsin ya. Parkımız var.
Evet, din. Evet, ilk önce şunu yapalım. Ay gelev yok ki, anca gider var. Türkiye'nin ekonomisi. Evet. Şu tarafında din yaşama hakkı var. Evet, buraya bir kilise attık. Ha tamam, buraya boşa. Öf. Tamam, oraya kilise atalım, buraya cami atalım lan. Oraya kilise atalım, buraya cami atalım. Ve bir doğu görevi üç nokta sekizden üç nokta beşe gelecek. Mahalle camiye şöyle bir tane cami attıktan sonra biter yani. Millet kalksın gitsin yani. Hadi. Ee, bakalım.
Aa, buna da. Evet, sende bir şey yok. Taşıma. Aa, ben parayı kasmışım oğlum seni. Çak konutu. Çak konutu. Eh. Evet. Ee, derken susuz. Tamam. Para artıyor. Vallahi oyunun müzikleri de güzel. Arkadaşlar yirmi beşinci dakikaya ge-, geleceğiz ya. Evet. Bir bakalım. Taşımada şu vardı. Taksi durağı. Bekle. Enerjiye azıcık bir destek atalım. Bir türbün atalım yani enerjiye. Ee, evet. Başka ne yapalım? Ee, oh. Ne kadar şey varmış. Evet, şakadan içe. Çok büyük sonsuzluk. Ee.
Su sıkıntısı yaşamayalım oğlum. Aga su sıkıntısı, su sıkıntısı yaşarsak sıçamayız. Evet. yüz kırk altı T buradan kazanç. İyi. Evet arkadaşlar, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.